Android Oyun kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nebulous oynuyoruz. Nebulous'ta birinci bölümden devam edeceğim arkadaşlar. Nebulous'ta hiç çekmemiştim. Çek, çek diyen de olmamıştı ama videolarım biraz az olduğu için Nebulous'ta devam etmek istedim. Ee, Nebulous e, Agario'dan alınmış bir oyun. Ee, ve güzel bir oyun arkadaşlar. Agario gibi güzel bir oyun. Şimdi oyun modu nasıl olsun? Herkes tek mi? Herkes tek süreli mi? Takım mı? Takım süreli mi? Hayatta kalma mı? Futbol mu? Hakimiyet mi? Bayrak kapmaca mı? Herkes tek klasik mi? Bence önce takımlı oynayalım arkadaşlar. Hemen oyuncular kaç olsun? on olsun. on kişi olsun ha. on kişi olsun. Zor olsun. Oyunu diyelim. Benim adım Leonardo oldu. Şimdi onu Jack Bacık yapacağım. Jack Bacık. Jack Bacık. Arkadaşlar elli iki leveldim. elli iki levelden devam ediyoruz. Bu arada kırmızı takımdan oldum arkadaşlar. Hangi takımdan ol, olduğunuzu bilmek için yanınız, yanınızdaki duran dairelere bakarak anlayabilirsiniz. Şöyle oyuna güzel bir başlangıç yaptım. İlerliyoruz. Şunu da bir alalım. Çok güzel oldu. Yetişebildim. Şu gördüğünüz ikili şey fırlatıyormuş gibi olan, şöyle demin fırlattığım gibi böyle fırlamak. Yanında duran tek şey atan da bunları atabiliyorsunuz ve şöyle yem de atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada adam geliyor. Bu eleman bizi yemeye çalışıyor. Gel bakalım. Kim kimi yiyormuş gel görelim. Ben senin iki katın kadarım. Ben senin abinim. Böyle terbiyesizlik yapılır mı? Ya abi ya niye kaçtım ki ben? Kaçmayacaktım. Bak şimdi. O benimdir. Mesela kimin adamını yiyor? Hmm. Kurtulduk Allah'tan he. O bizi yerdi. Şu küçük parçalarımı yer, yerse. Beni, beni de yerdi. Allah'ım Bak şimdi. Sen kime çektin? Hı. Sen sıkıştın şimdi diyecektim. Besle şunları. Besle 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 besle. Yiyecekler şimdi bunları. Bunu yersen patlar mı ben? Aa, patlamadım. Hayır. Bu, bu büyük bir parça. Gel gel gel, kim kimi yiyormuş gel. Gel bak gel. Bak gel gel gel. Voda. İnşallah yenirsin. Al kanka, dondurdum onu. Gelsene yanına ya. Her şeyi benden bekliyorlar. <clears throat> Arkadaşlar, Minecraft'ta çektiğim birinci bölüm birinci bölümü inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. on dakikalık çektim. Tam on dakikalık çekmişim. Tam iyi oldu. Silikon. Oğlum ben senden büyüğüm. Niye artık taslıyorsun şimdi? Vektör yemiyor mu onu? Yazıklar olsun Vektör. Yemedin onu. Ya sen kimsin ya? Puntion sen kimsin? Sen beni mi yiyeceksin? Sen beni zor yersin. Gel la gel. Anam yiyor yiyor yiyecek yiyecek o beni. Aha. Onda şey var. Gidemem şimdi. Abicim bak, ben sana sataşmadan sen bana sataşırsan çok kötü olur. Gel la Tensor, gel gel. Gel şimdi gel şimdi gel. Yemiyor değil mi? Hadi. Yemiyor değil mi? Demin niye ekmek yiyordun o zaman? Yok öyle. İstediğin kadar yem ver. Ben seni yiyeceğim. Bana ne? Değil mi yani? İşte böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Sen, sen yeni mi doğdun Tensor? Sen de mi yenmek istiyorsun? Bak bulaşma bana. Aha geliyor. Divisor geliyor. Aslında yerim ben şimdi onu da tek e, Judge bak yazan parçam onu yerde. Şimdi elinde onun yeşil iksir var. O iksirlerden anlatayım ben size biraz. O yeşil iksiri atınca şu attığım şeyden bayağı atıyor. Bir müddet kadar atıyor. Attıktan sonra bırakıyor. İksiri, iksiri şey gidiyor.
Sonra bir tane bomba var arkadaşlar. O bomba gördüğünüz gibi şuradaki bomba. Hemen göstereyim şu adamı atarak kaçmalan değil. Bak şimdi patlayacak. O yeşil iksir de bana geldi. Heh. Gördünüz mü? Böyle patlatıyor bu bombada. Bu iksir bir kişi bulursak onu da, aha. Bu iksir de böyle atıyor arkadaşlar. Göstermiş oldum. Sonra gördüğünüz şuradaki buz ışını teker teker göstereceğim. Bu buz adama atarsanız adamın donmasını sağlıyor ve yanına gidip yiyebilirsiniz. Ama etkisi kısa geçiyor. Bu gördüğünüz kalkan resmi olan da gördüğünüz gibi tabii ki kalkan gidiyor. Hızlı olmanız lazım. Demin aldığım şey hız ilacı. Böyle hızlı hareket edebiliyorsunuz ve gitti. Bu da elektrik. Atıyorum bir tane adamı bunu attınız. O adamı size doğru, kendinize doğru geçiyor. Dahi etkisi geçisiye kadar size doğru o eleman geliyor. Ee, heh. Şu kanat işareti de hızlandırma. Böyle bastığınızda hızlı gidiyorsunuz. Şimdi etkisi geçecek, yavaşlayacağız. Ve şimdi etkisi geçti. Dikkat edin, bu çarptırma yerlerinden size gelebilir. Size gelirse de siz zarar görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu kara şeylere yakalanmayın. Bu kara şeylere yakalanırsanız, kara dünyalara üstünden geçmeye kalkarsanız, sırf sizin için gösteriyorum arkadaşlar. Sırf sizin için böyle patlarsınız. Bu da tabii ki düşmanların yanındaysanız çok kötü olur. Hemen şunu, o mavi şeyler de sizin büyümenizi sağlıyor. Sizi daha da büyütüyor. Abi. O şey var bir tane de pembe dünya var. O da ışınlanmanızı sağlıyor. O da ışın ışın şeyi. Büyüsü. Işınlanma dünyası da. Kaçamayacak. İşte budur. Şuradan biz kaçalım. Hadi. Geç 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 geç. Aha katı da geliyor. Abi sıkıştım. Gel gel gel. Abi geç bastım kalkana ya. Al lan sen. Sen kime atıyorsun onu? Bücür. Gel lan buraya.
Heh, Space'e basınca da böyle ölürsünüz. Neyse arkadaşlar. E, bu videomuz da böyle sona ermiş üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.